Sayın Bakanım, değerli misafirler, Erdoğan Demirören Büyük Ödülünü vermek bu gece bize düştü. Kendisinin ne kadar spor sever, ne kadar spora destek vermeye çalıştığını hatırlayanlar bilir. Bu ödülü bize vermek için çocukları ve torunları olarak bize bir onurdur. Teşekkür ederiz geldiğiniz için de. Ödülü almak üzere Türkiye Cimnastik Federasyonu'nu buraya davet ediyoruz.
Türkiye Cimnastik Federasyonu Başkanı Sayın Suat Çelen'i sahneye davet ediyoruz. Erdoğan Demirören Büyük Ödülü'nün sahibi oldular.
Jimnastik sporunun özellikle son yıllarda kazandığı ivme, uluslararası başarılar hem bireyselde hem takım olarak genel tasnifte harikalar yaratıyorlar. Ve Sayın Suat Çelen'i de yürekten tebrik ederken düşüncelerini almak üzere sözü bırakalım.
Sayın Bakanım, değerli misafirler, herkese iyi akşamlar diliyorum. Evet, Milliyet Yılın Sporcusu ödül törenleri sporcular ve spor ailesi adına çok önemli. Eski bir sporcu olarak doksanlı yıllarda ben de burada birçok kez aday oldum, ödüller aldım. Ama bugün burada spor yöneticisi olarak ödül almanın gururunu ve onurunu yaşıyorum. Bu madalyalardan ziyade eski bir jimnastikçi olarak ülkemin sadece yirmi ilinden bugün seksen bir iline jimnastiği yayabildiğimiz için çok mutluyum. Bu sebepten dolayı başta Gençlik ve Spor Bakanlığımız olmak üzere jimnastiğe destek veren, gönül veren, konuşan, yazan, çizen herkese şükranlarımızı arz ediyorum. Tabii bu bir ekip olmanın başarısı. Sadece burada değil, bütün dünyada soruluyor, nasıl yapılıyor? Başta Bakanlığımız, Gençlik Milli Olimpiyat Komitemiz olmak üzere bir sevda ve bir destek vermenin ürünü. O yüzden bir spor yöneticisi olarak Demirören ailesine de böyle bir ödülü bana layık gördükleri için şükranlarımızı arz ediyorum ve bu ödülü başta yönetim kurulumuz olmak üzere tüm jimnastik ailemiz adına alıyorum. Arz ederim. Teşekkür ederim.
Erdoğan Demirören Büyük Ödülü Türkiye Cimnastik Federasyonu. Çok teşekkür ediyoruz efendim.